Merhabalar sevgili Boğa Burcu. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. 11 Kasım haftası için karşınızdayım değerli dostum. Sizin yapmanız gereken sadece niyet etmek. Tüm Boğa burçlarını şu an bekliyorum videoma. Bu enerjiyi kabul etmek için beğenerek, abone olarak, paylaşarak, kalp atarak destek olabilirsiniz. Dilerseniz katıl üyesi olabilirsiniz. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilirsiniz değerli dostum. Evet, niyet her şeydir. Görmek isteyen görür. İnşallah dileğiniz en kısa süre içerisinde gerçekleşir. Evet, sizler de görün lütfen. Yani böyle kese çıkmış ama bir iş başvurusunda mı bulundunuz? Bir işinizle ilgili bir durumunuz var? Beklediğiniz bir sonuç mu var? Yani bu işle ilgili isteğiniz gerçekleşebiliyor bu hafta sevgili Boğa Burcu. Siz de aslında şaşıracaksınız. İlk kez böyle çok istediğiniz, yürekten istediğiniz işinizle ilgili dileğiniz oluyor. Kalp çıkmış ama bu kalple ilgili bir sorun var gibi sevgili Boğa Burcu. Ya kalp rahatsızlığı olabilir ya da şu an gönül bağı kurduğunuz kişi sizin canınızı acıtmış, canınızı yakmış. Onunla ilgili bir hayal kırıklığı yaşadınız ya da yaşayabilirsiniz. Kendinle bir savaş veriyor gibisin sevgili Boğa Burcu bu hafta. Lütfen artık kendine kızmayı bırak. Hatalar yapmış olabilirsin. İki kapı var önünüzde. Bu iki kapı birlikte açmaya çalışıyor gibisin. Ama ikisini aynı anda açamazsın. Yani bu iki dileğiniz belki de aynı anda olmuyor. Biri oluyor sevgili Boğa Burcu. Biraz tabii diğeri hemen gerçekleşmiyor. Daha çok zamanı var ama onun hemen olmasını istiyorsun ama bu ikinci dileğiniz ilk dileğinizden daha önce gerçekleşiyor. Kendini değiştirme kararı alıyorsun bu hafta. Az önce de söyledim, kendinizi çok fazla sorguluyor ve kırıyorsunuz. Her yaşın acemisiyiz aslında biz insanoğlu. Yapılan bir acemilik ya da yapılan bir hata.
Susuyorsun zaten. Susmak durumunda kalıyorsun bu yaşadıklarınla ilgili. Kimseye anlatamıyorsun. Kimseyle paylaşamıyorsun. Yalnızlığı tercih ediyorsun bu hafta. Yalnız kalmak istiyorsun. Belki de yalnız kalırsam çözüm bulurum diyorsun. İnşallah da çözümü bulacaksın. İşin içinden çıkacaksın. Dedikodunu yapanlar var çevrende. Arkandan konuşanlar var. Bunları tespit edememişsin. Fark edememiş ya da görememişsin. Onları fark edeceksin. Böyle gizleniyor gibisin aslında sevgili Boğa burcu bu hafta. Ya da herkesten uzaklaşmak, uzak bir yerde kafamı dinlemek istiyorum diyorsun ve böyle bir yolculuk yapabilirsin. Çok geçmişe gidiyorsun, çok geçmişe dalıyorsun. Sen geçmişe daldıkça, geçmişi düşündükçe problemlerin de artmaya başlıyor. Rüya göreceksin bu hafta. Çok yoğun rüyalar göreceksin sevgili Boğa burcu ama gerçek gibi rüyalar. Lütfen rüyalarına dikkat et, unutmamaya çalış. Rüyalarını not almaya çalış. Çok önemli, gelecekle ilgili önemli rüyalar göreceksin bu hafta. Kayınvalideniz mi, kayınpederiniz mi, görümceleriniz mi, eltileriniz mi, bu kişilerle ilgili problem neyse aranızdaki tartışmalar, sürtüşmeler hepsi tatlıya bağlanacak bu hafta. O sorunlar, bakın düğümler yavaş yavaş çözülüyor artık. Problemler geride kalıyor ki bu sizin evliliğinize yansıyacak. Belki de şu an evlenmek üzeresiniz ama aileler arasında bir problem yaşanıyor. Etken onlar. Evliliğinize ya da evliliğin gecikmesinde büyük etki sağlıyorlar. Aile içerisinde yaşanan tartışmalar, onların hepsi geçiyor. Bir kişi düşünüyorsun. Belki de bu yalnız kaldığın süreç içerisinde bunu düşüneceksin, bu insanı. Yani birbirinize kurulmuş bir tuzak gibisiniz aslında. Sen de bunun farkındasın ama hala düşünmekten onu kendine alıkoyamıyorsun. Onun yanlış olduğunu da biliyorsun. Belki de yanlış kişi, yanlış ilişki, yanlış zamanda belki de hayatınızda şu an birisi var ve hala onu düşünüyorsunuz sevgili Boğa burcu. Ama az önce de dedim, bir tuzak bu insan size. Şu an güzel giden ilişkinizi lütfen bu kişini düşünerek gölge etmeyin. Frekansınız değişiyor bu hafta. Böyle güncelleniyorsunuz aslında. Bu içe dönüş bir şeylerin fark edişini de sağlıyor geri planda.
Hayatınızda şu an zorladığınız ne? İnat ettiğiniz ne sevgili Boğa burcu? Olmazsa olmaz dediğiniz ne? Artık zorlamayın lütfen. Zorla olan hiçbir şey güzellik getirmiyor çünkü. Bırakın gitsin. Bir ilişki bitmesi gerekiyorsa, hayatınızdan çıkmak isteyen bu kişi. Bırakın gitsin. Güncelleniyorsunuz çünkü, yenileniyorsunuz. Artık eskisi gibi değilsin. Sen de bunun farkındasın. İstesen de olamazsın zaten. Dertler çok düşünmekten aslında sizi yoruyor ve engel koyuyor. Artık dertlerinizi, sıkıntılarınızı düşünmeyi bir kenara bırakın. Evliliğinizde de şu an farkındalık yaşıyorsunuz sevgili Boğa burcu. Bu hafta daha derin bir farkındalık içerisinde olacaksınız. Bakın ağız çıkmış. Biriyle bir münakaşa içerisine gireceksiniz evliliğinizle ilgili. Ama bu münakaşa sırasında da söylenen sözcükler, kelimeler size farkındalık, evliliğinizle ilgili bilmediğiniz konuları da ortaya çıkaracak. Yani ağızdan çıkmaması gereken kelimeler bir anda ya sizin ya da karşınızdaki kişinin ağzından çıkabilir. Ailede biri de hızlı bir kararla uzaklara gitme, uzak bir yerde okuma ya da çalışma kararını bu hafta açıklayacak. Tabii bu biraz aile içerisinde fırtınalar koparacak, büyük tartışmalar yaşanabilir. Çünkü aile üyeleri bu kişinin gitmesini istemiyor. Ya evlenerek gidecek ya çalışmak için ya okumak için. Bu karar bu kişinin uzun zamandır zihninde düşündüğü bir karar ve aile içerisinde çok büyük problemlere neden olabiliyor. Büyük tartışmalar var. Şu an sağlığınızla ilgili sevgili Boğa burcu bir tedaviyi mi sonlandırdınız, bitirdiniz ya da yarımı bıraktınız? Sağlığınızla ilgili bir şüphe içerisindesiniz. İyileştim mi, iyileşmedim mi? Tekrarlayabilir mi bu hastalık diye bu düşünceler içerisindeyseniz eğer, merak etmeyin. Bu hafta net bir sonuç alacaksınız bir beyefendiden.
Aşk istiyorsanız da merak etmeyin. Sizi düşünen birisi var zaten. Sadece adım atmıyor şu an. Sadece düşünüyor. Doğru zamanı bekliyor. O doğru zamanda sizi arayacak. Bir kariyer fırsatı var sizin için. Büyük bir firmayla bir anlaşma ya da bir sözleşme yapma kararı alacaksınız ya da böyle bir teklif geliyor size. Şu an çalışıyorsanız yükselme kariyerinizde, ivme yukarıya doğru. Arkadaşlarınız arasında sizi çekemeyenler çok fazla sevgili Boğa burcu. Yani ilişkinizle ilgili özellikle çok konuşuyorlar sizi, eşinizi, sevgilinizi, nişanlınızı çok konuşuyorlar. Ve kafanızı karıştırmak isteyen kişiler var çevrenizde ilişkinizle ilgili. Bu kıskançlıktan, çekememezlikten kaynaklı. Lütfen ilişkinizde üçüncü kişilerin sözleriyle hareket etmeyin. Onları dinlemeyin. Hayatınızdaki kişiyi eğer tanıştırmayı düşünüyorsanız da bu hafta tanıştırmayın lütfen. Eğer arkadaşlarınıza tanıştırmadıysanız zarar görmemek için. Zaten bir arkadaşınız sizi maddi ya da manevi yönde bir hayal kırıklığına uğratacak. Onunla ilgili tüm gerçekleri öğreneceksiniz bu hafta. Bir beyefendi sizi gözünüzden düşüyor sevgili Boğa burcu. Yanlış tanıdığınızı anlayacaksınız onu. Böyle hayallerinizle dalga geçen birileri mi var çevrenizde? Olmaz, yapamazsın diyen, eleştiren kişiler mi var size? Onlara göstereceksiniz aslında kendinizi bu hafta. Bir hayalini gerçekleştiriyorsun herkese ve her şeye rağmen. Evet sevgili Boğa, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Benimle etkileşimde olan sevgili Boğa burcu için yorumladım. Beğenen, kanalıma abone olan, enerjiyi kabul eden, şu an bu enerjiyi aktifleştiren kişi şu an senin ruhuna dokundum mu? Eğer dokunduysam nokta dahi olsa yoruma bırakabilir misin? Kalp bırakabilir misin? Bu çok önemli sevgili dostlarım. Çünkü açılımı şu an size özel yapacağım.
Sadece sorunuzu düşünün ve sorunuzun cevabını kartlardan alalım. Lütfen çevrenizdeki o çatlak sesleri dinlemeyin. Sizi yönlendirmeye çalışan, sizi eleştiren, sizi üzen o seslere kulağınızı kapatın. Duymayın artık. O kadar acı veriyorlar ki bu konuşan kişiler kimse sizin canınızı o kadar yakıyorlar ki. Şu an tüm engel şu an bu soruyla ilgili çevreniz. Duyduğunuz o sesler, çatlak sesler, kırıcı olan kişiler, sizi çaresiz bırakan insanlar. Eğer kulaklarınızı kapatır, dinlemezseniz maddi ya da manevi anlamda sizi bir haber, güzel bir haber karşılayacak. Özellikle bir ilişkiniz varsa, şu an ilişkinize müdahale ediliyorsa da bu ilişkiniz evlilikle taçlandırılacak. Onay alacaksınız. Onaylayacaklar sizin hayatınızdaki kişiyi, eşinizi, sevgilinizi, sevgili dostum ya da evliliğinizde şu an bir problem yaşanıyorsa, dışarıdan müdahaleler varsa o müdahaleler siz duymadığınız sürece, dinlemediğiniz sürece artık müdahale edemeyecekler. Bu alandan uzaklaşıyorsunuz artık. Tabii zorluklar var mı bu süreç içerisinde? Tabii ki var ama siz bu zorlukların üstesinden gelebilecek kadar da güçlüsünüz. Özellikle bir yurt dışı ile ilgili bir meseleniz varsa sevgili Boğa burcu, bu meselede ya da bu sorun bu meseleyle ilgili ise de ya da uzakta olan bir kişiyle, fiziki anlamda sizden uzakta olan bir kişiyle ilgili de haber alacaksınız. Bu yurt dışı meselesi bağlantısı kurulacak. Görüşmeler olacak. Bununla ilgili bu sorunuzun cevabı uzakta olan bir kişiden, yurt dışında yaşayan bir kişiyle bağlantıya geçtiğiniz ya da o kişinin sizinle bağlantıya geçmesinden sonra çözülecek. Şu an kendinize olan güveninizi yitirmiş olabilirsiniz bu soruyla ilgili. Belki fiziksel, belki de psikolojik anlamda acı çekiyor olabilirsiniz. Bundan kurtulacaksınız. Maneviyatınızı güçlendirin lütfen bununla ilgili ve kendinize olan güveninizi tazeleyin. Teşekkürler efendim. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Dilerseniz her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan takip edebilirsiniz beni. Dilerseniz süper teşekkür satın alabilir, katıl üyesi olabilirsiniz. Maddi destek sağlamak isterseniz. Her hafta burada olacağım. Sizler istediğiniz sürece, kanalımda olduğunuz sürece bekliyorum yorumlarınızı. Hoşça kalın.